2 Dakikada Felsefenin yeni bölümüne hoş geldin. Bugün Antik Yunan'ın en gizemli ve en etkili düşünürlerinden biri olan Herakleitos üzerine konuşacağız. Ve onun en bilinen, aynı nehirde iki kez yıkanılmaz tezini ele alacağız. Heraklitos'a göre evrenin temel niteliği sürekli değişimdir. Bu düşünceyi Panterei yani her şey akar ifadesiyle açıklar. Bir nehre tekrar girdiğinde artık başka bir suya girmiş olursun. Çünkü nehir akışı gereği hiç durağan değildir. Aynı şekilde insanda, doğada, toplumda sürekli dönüşüm içindedir. Heraklitos'un bu görüşü daha sonra Batı felsefesinde varlık yerine oluş kavramını merkez kabul eden düşünceleri derinden etkilemiştir. Parmenides'in değişim bir yanılgıdır iddiasına karşı en güçlü karşı duruşlardan biridir. Herakleitos ise tam tersini savunur. Değişim gerçekliğin kendisidir. Ayrıca Herakleitos bu sürekli akışın arkasında bir düzen bulunduğunu da söyler. Logos. Logos, evrendeki karşıtlıkların dengesini sağlayan akılcı ilkedir. Gece gündüz, sıcak soğuk, yaşam ölüm. Heraklitos'a göre tüm bu karşıtlıklar evrenin dinamik düzenini oluşturur. Bu yüzden aynı nehirde iki kez yıkanılmaz sözü basit bir metafor değil. Varlık, zaman, kimlik ve değişim üzerine kurulu bir ontoloji önerisidir. Felsefe bazen gerçeği görmek değil, akışı fark edebilme cesaretidir. Unutma, 2 dakika bile olsa felsefe iyi gelir. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.